Kudret ve kuvvet ancak Cenab-ı Hakk'a mahsustur. Bundan önce annenin ricası ile pençeyi gazabımdan kurtulmuştun. Biz de seni ıslah olmuş ve semti ıslaha yönelmiş kabul ederek affetmiştik. Halbuki senin gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat davasında bulunması haramdır. Senin kendin gibi birkaçına şiddet yoluyla galip gelmene, kendi topraklarında gösterdiğin gurur ve azamete, hatta kudret ve şevketine bizim müsaade ve müsamahamız sebep oldu. Buna rağmen gururlandın, kendinden geçtin. Adaletli idarem altında rahat yaşayan Tokat'a ve sonra Karaman ülkelerine askerlerini göndererek ahlak dışı zulümlerde bulunduğun, şiddetlere başvurduğun ve rezaletlere sebep olduğun malumumuzdur. İşte bu yüzden cezanı vermek üzere bu yılın baharında harekete karar verdik. Seni affetmek katiyen düşünülmemektedir. Bundan sonra elçimiz oktur, görüşme dilimiz kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Çekinmeden, korkmadan topraklarımıza tecavüz ettiğin için kılıcımız senin göğsünde kana bulanmalıdır. Mertsen meydana gel. Namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlıklarını yap, haber verilmedi deme.